Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Muhteşem oyunculuğuyla, başarılı aktörlüğüyle Akın Akınöz'den yeni görüntülerle sizlerleyim. Hayranları tarafından sevilip izlenilen Akın Akınöz'den muhteşem görüntüler geldi. Yeni dizisi Tuzak dizisinden paylaşımları bir araya toplayarak ben de sizler için paylaşıyorum. Buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Seyredirken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.